Samsun sağanak yağışa teslim oldu. Şiddetli yağış hayatı felç etti. Dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan sağanak birçok ilçede zarara yol açtı. Samsun şehir merkezindeki bazı cadde ve sokakları da göle çevirdi. Araçlar ve yayalar yolda yürümekte zorlanırken sağanağa yakalanan vatandaşlar yetkililere seslendi.
Ne bileyim ben, böyle bir de oldu işte. Etrafı sel aldı ya. Tehlike oldu. Devlet başımıza bir şey yapsın ya. Sorun bulsun ya. Yeter artık ya. Ne şu anın haline bak.